Yahyalılı Hacı Hasan Efendi Sohbetler bir. Mürşid-i Kâmil ile Görüşme Adabı. Kıymetli kardeşlerim, Fahr-i Kâinât Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem beni Rabbim terbiye etti ve edebimi ne güzel yaptı buyuruyor. Tasavvuf yolunda edep çok önemlidir. Şimdi Risale-i Hâlidiyye'den mürşidin huzuruna varma edeplerini müteala edelim. Mürşidin huzuruna varma edebi birkaç nevidir. Huzura varmadan önce yerine getirilmesi gereken edepleri şöylece ifade etmiş olalım. bir. Abdestli olmak. iki. Bütün günah ve kusurlarından, gafletinden on beş veya yirmi beş defa istiğfar etmek. üç. Bir Fatiha, üç İhlas okuyup mürşidin ruhaniyetine hediye eylemek. Bir insan bunları yaparak Allah rızası için bir kardeşinin ziyaretine gitse feyz alır biiznillah. Eğer ziyaretine gittiği kutbu cihan ise kalbini ihlas ve muhabbetle onun kalbine rapt eyleye. Nerede olursa olsun biiznillah mürşidin ruhaniyetinden de kendisiyle beraber olduğunu düşünerek ta İstanbul'dan buraya mı geliyor? Hayır, onun indinde bütün dünya bir tabak kadar kalıyor ve ruhaniyet için perde, uzaklık, yakınlık, madde ve müddet yoktur. Mürşidi kalbinizden çıkarmadınız mı, o sizinle beraberdir. Allah'a ulaşmaya vesile olduğu için mürid, mürşidini göz açıp yumuncaya kadar da olsa hayalinden kaybetmemeli. Böylece o mürid fena fişşeyh olur. Bu makam fena fir rasul ve fena fillah makamlarının başlangıcıdır. Mürşidin huzurunda dikkat edilmesi gereken edepler ise şunlardır. Zahiri edepler. Yüzüne rahatsız edecek şekilde gözünü dikerek bakmaya, müsaadesi olmadan oturmaya, oturunca boynunu bükerek mütevazi bir şekilde dura, bir şey sorulmayınca lüzumsuz yere kendiliğinden konuşmaya, huzurda başkalarıyla sohbet etmeye. Aşık olan kişi maşukunun dışındakilere nasıl ilgisiz kalırsa, mürit de mecliste mürşidinin dışındakilere iltifat etmeye.
Feyz almak için sükût içinde gözleri yumulu olarak oturmalı, kalbini açıp teveccühe hazır tutmalı. Eğer sohbet ediyorsa gözler yumulmaz, edeplice dinlenir. Ve müridin mürşide hürmeti Hak Teâlâ içindir. Allah'a kavuşmaya vesile olduğu içindir. Ona muhabbet ve hürmet hakikatte Bari Teâlâ'yadır. Elhasıl mürşidini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin naibi, vekili addeyleye. Nitekim hadisi şerifte alimler peygamberlerin varisleridir buyurulmuştur. Burada alimlerden maksat ilmin gerekleriyle amel eden arifi billahlardır. Kutbu cihanımız gibi zatlardır. Yoksa her alimim diyen insan değil. Zira ilmiyle amel etmeyen kimseler, Kur'an-ı Kerim'de sırtında kitap taşıyan merkebe benzetilmiştir. Onun için ilmiyle amil, arifi billah olan alimlerle, ilmiyle amel etmeyen alimler arasındaki fark çok büyüktür. Hadisi şerifte buyurulmuştur. Azap yönünden insanların en şiddetlisi, ilmi kendisine fayda vermeyen alimlerdir. Batıni edepler. Mürşid huzuruna vardığında kalbi gafil olmaya, kalbinde havatır, imtihan, itiraz veya ademi meyl, yani kalbini başka tarafa çevirme olmaya ve dahi denildi ki her müridin, mürşidin kalbinde yeri vardır. Zira ehlullah'ın kalbi arşullah'tır. Ve evliyanın kalbinden düşmek, semadan düşmek gibidir. Allah'ımız muhafaza buyursun. Kalbini mürşidin kalbine rapt eyleyip öylece huzurda bekleye. Hissetmese bile ben feyiz alıyorum diye itikat eyleye. Kendi bilmese bile istifade eder. Zira bilmek vusule şart değildir. Elmalar, armutlar, üzümler kendi kendine yetişip olgunlaşıyor. İnsan da öylece yetişir. Mürşidin rabıtasını yapa yapa. Peki istifade ettiğini nasıl bilecek? Üç şeyden bilir. Bir, Allah'a muhabbeti çoğalır. İki, haramlar hususunda Allah'tan çok korkar. Üç, ibadetini kolay yapar. Mürşidin dünyevi maslahatla ilgili konuşması müride zarar vermez.
Onun için kalbini mürşidin kalbinden ayırmaya, huzurda çok oturmaya, mürşidin kalbini incitmekten sakınmak gerek. Mürşidin içinden gafil olup da dışı ile meşgul olmaya. Mürşidin dışı ehli zahir için, içi ise ehli batın içindir. Mürşidini öyle takdir etmeli ki, yeryüzünde beni ancak o Allah'a vasıl eder diyebilmeli. Ve bütün edep ve teslimiyetinde insanların kınamasından çekinmeye. Rabbimiz bütün kardeşlerimizi edepli ve muhabbetli eylesin. Amin. Hamd olsun alemlerin Rabbi olan Allah'a.